Sizin hiç babanız öldü mü? Benim öldü, kör oldum. Dediği gibi şairin, Ibn-i Sina içinde dünya başkalaşır, halden hale girer. yirmi iki yaşında babasız kalan Ibn-i Sina'yı mecburiyetler Buhara'dan Gürganca, oradan Fera'ya, Baver'de, Tus'a, Şakkan'a, Semerkand'a, Cacerme ve nihayet Hazar Denizi'nin kıyısındaki Cürcan'a sürükler. Sadık talebesi Cüzcani ile de burada tanışacaktır. Samani hükümdarının ölümü üzerine Buhara'dan ayrılmak zorunda kalmıştır. Yeni hamisi Harizm emiri Ali bin Memun'dur. Ibn Sina'nın Ürgenç'i seçmesinin nedeni, Memuni Hanedanı devrinde bu şehrin Orta Asya'nın Endülüs'ü olmasıdır. Ama bütün alimlerin koruyucusu olan Memun, Ibn Sina'yı koruyamamıştır. Şark'ın kudretli hükümdarı Sultan Mahmud, onu Gazne'ye davetiyle Ürgenç'teki güzel günleri sona erer. Büyük alimin bu daveti geri çevirmesinin sebepleri arasında hükümdarın sert mizacı kadar Gazne'de felsefeye duyulan antipatinin büyük rolü vardır. Ibn Sina Gazne'ye gitmeyecektir ama Harezm Sultanı'nın yanında da kalamayacaktır. Silahlı yüz atlının kendisini almak üzere yola çıktığını haber alan Ibn Sina, Karakum çölünü aşarak Horasan şehirlerinin gelini olarak adlandırılan Nişabur'a gelir. Buradan Meşhed'e geçer, Cürcan'a ulaştığında ise Ziyariler Sultanı Kabus çoktan ölmüştü. Ümitsizce Dihistan'a geçer, hastalanır. Yeniden Cürcan'a döner.
Babasının ölümünün ardından bir yaprak gibi oradan oraya savrulan Ibn-i Sina, bütün ömrünü özetler şu iki dizeyle. Yüceldim, sığacağım bir şehir kalmadı. Arttı kıymetim, alacak hiç müşteri bulunmadı. İbn Sina'nın hayatında Büveyhiler devresi on iki yıl sürer. Olgunluk dönemine rastlayan bu yıllarda büyük sıkıntılar çeker. Evi sarılır, bütün mal varlığına el konulur. Önce vezir yapılmışken sonra devlet hizmetinden men edilir. Derken sultanın kulunç hastalığı yeniden nüksedince saraya çağrılır ve ikinci kez vezirlik makamına getirilir. Gündüzleri sarayın işleriyle meşgul olan Ibn-i Sina, talebelerine ancak geceleri ders vermektedir. Bu arada ünlü eseri Kitab-ı Şifa eserine fizikle başlamış, El Kanun'un da birinci kitabını yazmıştır. Ama Büveyhilerin gölgesinde yaşamaktan hiç hoşnut olmayan İbn Sina'nın arzusu, Kakuyiler hükümdarı Alaüddevle'nin yanına gitmektir. Bir yandan Alaüddevle ile gizlice mektuplaşırken, bir yandan da Şifa kitabını tamamlamak üzeredir. Bir kaçak misali gizlice sığındığı bir dostunun evinde. Alaüddevle ile mektuplaştığı saraydan öğrenilince, Ferdecan denilen bir köyün kalesinde hapsedilir.
Bu kalede dört ay süren hapisliği sırasında El-Hidayat kitabını, Hay bin Yakzan Risalesini ve El-Kulunç kitabını yazar. Alegorik hikaye türünde bir ilk olan Hay bin Yakzan daha sonra İbn Rüşd ve İbn Tufeyl tarafından ele alınacak ve Daniel Defoe'nun ünlü Robinson Crusoe eserinin esin kaynağı olacaktır. bin yirmi dört senesinde Hemedan'dan derviş kılığında beş adam sessiz sedasız çıktılar. Yağmacı kabileler arasından geçtiler, dağlık arazilerden, çöllerden. Nihayet İsfahan yakınlarında Alaaüddevle'nin adamları tarafından karşılandılar. Ibn Sina, güller ülkesi İsfahan'ın çiçekli ve parlak çinilerle bezeli saraylarında şanına yakışır bir izzet ve ikram görür.